Şimdi gördüğünüz üzere katılımcılarımız geldi. Artık sınavı başlatabiliriz. Start'a basalım. Şimdi tüm ekranlarda aynı şey görülüyor. Zaman geçtikten sonra soru soruluyor. Örneğin Cumhuriyetimiz hangi yılda kuruldu? Doğru olan cevabı kişilerin tıklamasını burada istiyoruz kişilerden. Daha sonra tüm sorular yanıtlandığında burada doğru cevap yer alıyor. Burada yönlendirmeyi öğretim elemanı ya da öğretmen olarak sizler gerçekleştiriyorsunuz. Normalde 20 saniyelik bir cevap verilmesi gerekiyor buna. Ancak kişiler daha kısa sürede eğer cevap verirlerse bu olabildiğince kısa bir zamanda tamamlanmış oluyor. Yani 20 saniyede beklemenize gerek kalmıyor. Şimdi Next düğmesine bastığınız zaman burada kimin birinci olduğunu görüntülemeniz mümkün oluyor. Gonzales ilk yanıtı vermiş. Şimdi bir sonraki soruya geçiyoruz. Herkesin ekranında yine aynı şekilde devam ediyor. Burada doğru mu yanlış mı cevap verileceği görülüyor. Burada yine kişiler kendilerine göre doğru yanıtları, yanlış yanıtları verdiğinde burada görüyoruz ki 3 kişi doğru yanıt vermiş, 3 kişi yanlış yanıt vermiş. Devam ediyoruz. Bu sefer Bilgehan üst sıraya çıkmış oluyor. Aynı dönütleri kullanıcılar da kendilerinde görüyorlar. Bir sonraki soruya yine geçiyoruz. Fotoğraf nerede çekilmiştir sorunun adı. Şimdi yanıtlara göre yine kişiler kendi doğru yanıtlarını veriyorlar. Yine şurada görüyorsunuz zaten sol tarafta süremiz yer alıyor. Bu süre içerisinde yanıt vermeleri lazım. Yanıt vermedikleri zaman kişiler bu kısmı boş geçmiş oluyorlar. Şimdi bakıyoruz, Bilgehan yine önde gidiyor. Uzun bir süredir doğru yanıt verdiği için 3 soruya da yanıt vermiş, doğru yanıt vermiş. Bir sonrakine geçiyoruz. Bir sonrakinde de yine bir soru yer alıyor. Tarihsel süreç bağlamında hangisi önce gerçekleşmiştir diye. Yine kişilerin bunlara doğru yanıtlar vermesi bekleniyor. Buna göre yanıtlar tekrar giriliyor. Verilen yanıtlara göre de sonuç belli olacak. Yanıtları herkes verdi. Doğru cevabın Çanakkale Savaşı olduğu, 2 kişinin yanlış, 4 kişinin doğru yanıt verdiği görülüyor. Son soru olmakla birlikte artık son sorunun ardından kimin birinci olduğu burada görülüyor.
Gördüğünüz üzere burada şampiyonluk kısmında Bilgehan var. İkinci Boncuk, üçüncü ise Tomris olmuş. Bu şekilde oyunlaştırma etkinlikleri devam ediyor. Dördüncü ve beşinci de peşlerinden gelen kişiler olarak yer alıyor. Bu oyunlar 50 kişiye kadar oynanabiliyor. 50'den fazla ücretsiz kısımda oyun gerçekleştirilemeyebiliyor. Ne yazık ki kotadan dolayı.